Bir şey söyleyeceğim. Yani kimin nedir şimdi mesela? Yani duştan sonra hep ben tarardım saçlarını. Kim tarıyordur şimdi saçlarını?
Üşüyünce elimi tutmazdı mesela. Kahve içelim mi derdi. Kahveye sarılırdı böyle.
Annem çok severdi onu ya. O da annemi çok severdi. Yani sevmemiş ki.
Gittiği gün de güzeldi ama, değil mi? O gün de senindi çünkü. Gidene kadar son kez de olsa senin de.
Ya düşünsene sabah kalktığında boş ver ya. Benimdi işte.
Biz hep üstünde başka parmak izleri olan kadınları sevdik. Yani ne bekliyorsun ki? O da gidecek. Bundan sonrakilerde.